Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda geçen hafta 8.56 seviyesini geçemediğimizi gördük. Aynı zamanda da 8.30'un altına gelmiyoruz. 8.30'a yaklaştıkça bir şekilde dolara talep olduğunu da gördük. Yani yukarı yöndeki hareketi tetikliyor ama yukarıda da gidebildiği alan kısıtlı. Benim beklentim 7.93 devam ediyor fakat biraz uzun sürdü. Yani normalde haftalık grafik olduğu için haftalık grafiklerde bu kadar uzun sürmesi normal. Bazen çok hızlı da olabilir. Tabii ki gelişmelere bağlı olarak siyasi ya da ekonomik gelişmelere bazen bu şekilde yavaş yavaş da gerçekleşebilir. Sonuç itibariyle önemli olan şudur. Siz bir balık tuttuğunuzda oltaya geldiğini balığı gördüğünüzde o balığı çekmeye çalışırsınız ama gelmediğini gördüğünüzde oltayı bırakmazsınız. Yani sonuç itibariyle oltayı bırakıp atmayacağız. Yani 7.93 beklentisini bırakmamı gerektirecek bir durum yok. Ta ki değişene kadar ya da o balık kaçana kadar. O balık kaçmadığına göre sonuç hala aşağı yönde beklenti devam ediyor demektir. Peki Türkiye'de özellikle bundan sonraki gelişmelerde 8.56'yı geçebilmesi için neler olması lazım? Zaten en kötüyü sürekli satın aldık. Yani sürekli en kötü fiyatların içerisinde olumlu gelişme olduğu takdirde elbette ki gevşeme normal. Daha olumsuz ne olabilir? Zaten aşağı yukarı bunları saydık diye hatırlıyorum. Burada özellikle Türkiye'de faiz indiriminde acele edilmesi ve faiz indirimi yapılmadığı için Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması. Bu ikisinin olmadığı koşulda yani şu anda Türkiye'de doların tekrardan yukarıya sıçramasını gerektirecek bir durum yok. Bir de Fed'in faiz artırması var. Fed'in faiz artırmasında o kadar kolay olmadığı ortada. Neden ortada? Çünkü Fed faiz artırmak istediğinde gelen ekonomik datalarla bir anda gündem tersine dönüyor. Yani sonuç itibariyle Amerika'dan gelen datalar da çok sağlıklı ve evet kesin Fed faiz artıracak şeklinde değil. Bir de bakıyoruz özellikle dolar endeksinin yükseldiğini görüyoruz. Dolar endeksi yükselirken bizde dolar niye yükselmiyor diyeceksiniz. Tabii ki burada biz zaten gerekli bütün kötü koşulları satın aldık. Ve dikkat ediyorum, özellikle Güney Afrika randına dikkat ediyorum. Onlarda rand değer kaybederken biz o kadar değer kaybetmiyoruz. Yani randa karşı TL değer kazanıyor. Bu da önemli bir gelişme. Özellikle belirtiyorum. 0.62'lerdeyken söylemiştim. Şu anda 0.55 seviyelerine. Yani biz randa karşı %10 değer kazandık. Gözden kaçmasın. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde bu anlattıklarımızı değerlendirelim. Evet, Cuma günkü grafiklere baktığımızda grafiklerdeki hareket tarzlarına, yani şuraya en dip noktayı göstermelerine gece saatlerinde sonuç itibariyle ilginç buluyorum. Neden? Çünkü bakın düşüş kanalının dip noktasını gösteriyor. Yani düşüş kanalının en dip noktasını gösterecek ne var derseniz piyasada böyle bir gelişme yok, bir haber yok. Bunu yapma zorunlulukları da yok ama yapıyorlar. Sonuçta bir tarafa bir fake atıyorlar ama bu atılan fake tarafında kimin olduğu önemli. Yani hangi taraftasınız o önemli. Çünkü eğer aşağı yön olduğu halde yukarıya gidecekmiş gibi gösteriyorsa fake tarafının yukarı giden yönündeyseniz yanlış taraftasınız demektir. Ya da aşağı beklentisindeyseniz ve bu hamleler kandırmaca yukarı yön hamlesi ise ben ters taraftayım diye ifade edebiliriz. Ama genel duruma baktığımda görüntünün aşağı yönde olduğunu görüyorum.
Şimdi burada kapanış rakamının özellikle 8.49'da olması düşüş kanalının tam uç noktasında, yani şu kanalın içinde ya da dışında kalıp kalmama noktasındaydı. Üzerinde hafif kapanış yaptı. Yani bu da ilginç. Buranın altında kalıp bizim tekrardan 8.30'lara geri gelmemiz, hatta kanal boyunca devam edeceksek bakın buradaki aralığın içerisinde gitmemiz lazım. Bu da belli aşamalardan sonra 8.19'ları işaret eden bir grafik. Ama alan o kadar çok dar ki sadece bu alanda bir dolar TL'nin hareket alanı olarak kabul edilebilir olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle bu alanın bir genişlemesi lazım. Çünkü biz böyle ülkedeyiz. Bu kadar dar alana sığmayız, onu ifade edeyim. Şimdi bir diğer gelişme de neden 8.30'u kıramıyoruz ve ayın sonunda 8.30'un önemi ne? Bakın bu grafik aylık grafik. Şurada işaretle göstereyim. Aylık grafik ne demek? Aylık kapanışları 8.30 üzerinde yapmaya devam ettikçe dolarda yön yukarı demektir. Yani bu yön yukarı hamlesinin değişmesi ya da yeni bir realizasyon, Türkiye'de bir şeylerin değiştiğinin görülmesi için aylık kapanışları 8.30'un altında yapabilmesi lazım. O 8.30'un altında yapabilmesi yeniden TL'nin güç kazanabildiği bir sürece geçirir. Bunun üstünde kaldığı sürece ise evet o 250 milyar dolarlık kenarda duran, özellikle dolara yatırım yapan insanların yukarıdaki beklentisinin gerçekleşebilme ihtimalinin arttığı ifade edilebilir. Yani kriz beklentisi olanlar 8.30 üzerinde özellikle dolar TL taşımayı kabul edenler ya da onların beklentisinin tarafında olduğunu söyleyelim. 8.30 üstü, 8.36'da Türkiye'de bir şeylerin değişebileceği anlamına geliyor. Yani bir sınırın ortasındayız. Benim 7.93 beklentim buranın aşağı yönde kırılabileceği üzerine, yani sonuç itibariyle o beklentiyi sonuna kadar takip ediyorum. Bir diğer gelişme, o da tabii ki benim kendi sistemimdeki görüntüler. O görüntüye baktığımızda da yukarıdaki kıramadığımız yer şurası. Yani evet tepkiyi veriyoruz ama biraz kontrollü tepkiler bunlar. Hatta şunu da söylemek lazım. Euro dolar paritesinden kaynaklı da yükseliş var. Euro'ya dikkat edin, özellikle 10 TL'yi geçemiyor. 10 TL'yi geçememesi demek aşağı yöndeki hareket devam edecekse siz sonuç itibariyle Euro paritesinde sabit bile kalsa Euro'nun gevşemesinden zaten doların da gevşemesini birlikte yaşayacağız. Buradaki genel görüntü Euro'nun 10 TL'yi geçip geçmemesinde önemli bir etken olacaktır diyelim. Şimdi bir diğer gelişmeye baktığımızda o da neden benim aşağı yön beklentisini ifade ettiğim grafik. Bu grafikte özellikle şuradaki direnç noktalarını aşamıyoruz. Buraya baktığınızda çok bir şey göremezsiniz. Yani grafikler birbiri içerisine geçmiş. Buradan ne sonuç çıkaracak diyeceksiniz ama bunu haftalığa çevirdiğinizde buradan, yani şu noktada haftalığa çevirdiğinizde karşınıza başka bir sonuç çıkıyor. Ve bu sonuçta şunu ifade ediyor. Diyor ki bakın burası kırıldıysa siz şu mavi ortalamaya kadar geri çekileceksiniz. Bu mavi ortalama 7.93'lerden geçiyordu ben bu analizi yaptığımda. Aşağı yukarı 4 hafta oldu.
Yani 4 haftadır buraya doğru bir hamleyi tamamlayamadı. Şuraya bakalım o zaman. Bakın burası kaç hafta olmuş? Sayalım 1, 2, 3, 4, 5 hafta olmuş. 5 haftanın sonunda aşağı yönlü hareket başlamış. Şimdi biz 4. haftadayız. Yani istese piyasa oyalamayı yapabiliyor demektir. Bir diğer grafiğe bakalım. Buradan bakalım. Buradaysa sadece 3 hafta oyalamış. Yani 3 hafta oyaladığı yer var. 5 hafta oyaladığı yer var. Biz şu anda 4. haftadayız. 4. haftanın sonunda da artık bu hamlenin bir şekilde aşağı yönde başlaması lazım ve 7.93'e doğru gitmemiz lazım. Ama gerçekliği de kaybetmeyelim. Yani aylıkta 8.30'un üstünde kalmaya ısrar ediyorsa kesinlikle grafiklerde yorumlara da ona göre dikkat edeceğim. Ama şu anda görüntü 7.93'e gelmek üzerine ağırlıkta devam ediyor. Değiştiği zaman da size bunu elbette ki bildirmekle yükümlüyüm. Aynı saatlerde borsa videosu da yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.